Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Erhan Yanmaz. Galatasaray mutlu, biz mutlu. Kayserispor'a 6 attık, 6-0. Severiz. Gelene gidene 4-5-6, 4-5-6. Hep aynı tarife aşağısı böyle. Ya nasıl mutluyum ya maça gelirsek. Ben de çok zor geçer, bu oyuncularını falan saklıyor. Şeyde oynatmadı diyordu. Yani bütün Galatasaraylılar öyle düşünüyordu. Bu kupa maçında, Fener maçında fazla kalecisini oynatmadı, şunu oynatmadı, bunu oynatmadı. Bunlar işte bize hırslandılar, oynayacaklar dedik. Çağdaş Atan bize bilen dedik. Onların hocaları. Ama öyle olmadı baba. 15 dakika onlar oynadı. Oradan sonra pataküte pataküte 5-6 oldu ya. Bir de kırmızı gördüler. İlk yarı 4-0 bitti. Maçı anlayan nasıl anlatayım? Anlatmaya gerek yok. <laughs> Yani yaşamayan bilmez. Anlatılacak hiçbir şey yok. 6-0'ın neyini anlatayım? Adamları darmadağın duman ettik, parçaladık. Paket ettik. Elimizde kaldılar. Yani Icardi iki yerde hat-trick yaptı. Daha yani devamını anlatmaya gerek yok. Adam tek başına yendi yani rakip. Zaten 2-0, 3-0 hiç durmadılar ki takır tukur takır tukur. Oradan sonra son maçın bitti bitecek ilk yarı bir penaltı oldu. Kırtı kırmızı yediler. Torreira adam resmen NBA gibi daldı yani, o net penaltı. Oradan da attık. Yani ilk yarıyı 4 dedik. İkinci yarı fazla da uğraşmadık. Ciddiye almadık. Ay, hiç sarmadı yani. Ama iyiydi. Şampiyonluk yolunda güzel bir 3 puan oldu.